Evet, size köy evimizi göstermek istiyorum. Buyur Mahmut'cum. Kapımız. Böyle geliyorsunuz. Biraz tabii dağınık şimdi buraları toparlanıp gideceğimiz için e, oraya koyduk minderleri. Burası hayatmış. Bu salona hayat diyorlarmış. Böyle gel Mahmut'cum böyle. Gel gel gel. Burası böyle. Ee, gördüğünüz gibi eski böyle bir kapı. Gel. Burada sobamız.
Gözüne.
Güzne. Ondan sonracıma şöyle güzel bir manzaramız var burada, görüyorsunuz. Sabah kalkıyorsunuz. Oh! Misler gibi. Buraya da oturuyorsun, kahvaltını yapıyorsun. Şöyle kapatalım ya da açık dursun. Sonra enteresan olan burada ne var? Bilin bakalım. Banyo. Önceden böyle banyo. Odalarda banyo oluyormuş. Yani bizimkiler ebeveyn banyolarını zaten önceden çözmüşler. Böyle gördüğünüz gibi dolap gibi duruyor ama aslında banyo. Çok enteresan. Burada önceden ee, şey vardı değil mi Mahmut? Baca.
Evet.
Baca vardı. Burada böyle e, yakılıyordu. Sonra ocak vardı.
Ocak vardı.
Sonra böyle orayı yardık, kırdık, ettik, böyle oldu. Ondan sonracıma bu da benim Arascığımın küçüklük fotoğrafı. Görüyorsunuz. <laughs> Şöyle minnacık o zamanlar. Sonra burası mutfağımız. Şöyle aşkım biraz geri. Şöyle bildiğiniz köy mutfağı ama kayınvalidem tabii ki de tabakları, çanakları. Burada fazla fazla her şeyi var yani. Biraz asortiktir. Burada da yine burada beyaz dolabı var. Bardağımız, çanağımız, her şeyimiz fazla fazla var. Burası böyle gördüğünüz gibi eski usul. Yani köy evi. Şimdi üstünü falan kapattık ocakların gidiyoruz diye. Böyle camımız. Burada tuvaletimiz var. Çok böyle havalı. <laughs> Açmaya gerek yok. Böyle tahta. Alttan üstten açık. Ama klozet yani. Sonra burada böyle lavabomuz var. Manzaramız güzel. Tuvalet manzaramız. Lavabomuz böyle köy evi gördüğünüz. Böyle böyle geçelim Mahmutcuğum. Bulaşık makinemiz bile var ama. Burası yine görüyorsunuz. Burası yine bir oda. Kayınvalidemin benim gibi. Ben herhalde kaynanama gibi çekmişim. Radyosu burada. Ondan sonracıma yine burası da görüyorsunuz. Manzaramız. Heh. Dursun istersen böyle. Tabii ki de bazası da var. <laughs> Köy evi ama her şey var. Görüyorsunuz. Ee, burası da Mahmutcuğum göstereyim. Kapı kapandığı için. <clears throat> Burası da dolap. Ne deniliyor?
Eskiden yüklük deniyor.
Yüklük. Yatak, yorgan, her şey burada. Ivır zıvır. Buralarda da dolap var. Gayet güzel.
Böyle gördüğünüz gibi ahşap ev. Duvarlarda e, pantolonlar, gömlekler asılı. E, şimdi normalde divandı burası. Bunlar seleler divanın altına giriyordu ama mecbur artık böyle koymuş kayınvalidem. Ne yapsın kadın? Böyle yani. Köy evimiz bu. Tavanlar falan güzel idare ediyor işte. Öyle. Köy evimize bekleriz herkesi. Otantik, güzel. Tabii ki e, ben şey falan görmedim ama sivrisinek falan çok fazla var. Şöyle şu güzel manzarayla kapatalım videomuzu, değil mi? Evet Mahmutcuğum. Görüyorsunuz. Oh.